Arkadaşlar merhaba.
Herkese
Bir önceki videoda bahsettiğimiz isimlerini belirleyecektik.
bak.
Şimdi belirliyoruz. Balıklarımız yanımızda. Hemen getiriyorum.
Ben hemen kase getireyim.
Balıklarımız buradalar. Bakın. Şimdi bunları bir kenara alıyoruz ve isimlerini belirleyeceğiz.
Dışarı çıktı.
Nasıl mı? Burada kağıtlarımız var.
Ben bir tane bir şey getireyim.
İsimler yazdık bunlara.
Ben bir tane bir şey getireceğim. Kap gibi, tamam mı?
Hayır daha ya, burada yaparız masada, gel.
Yok, şuna koyalım.
Birbirinden farklı isimler var arkadaşlar.
Şuna koyacağız. Şunda yaşayacağız.
Ama daha görünmüyorlar. Görünmüyor yani. O yüzden burada yapacağız. Bekleyin arkadaşlar bir saniye. Daha sen onları karıştır.
Neden ağacı çıkardı?
Şey olmuş ya, yerinden çıkmış. Arkadaşlar şimdi ben bunları gözüm kapalı karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Hepsine isimler belirleyeceğiz.
Ben
Önce bir Doğan'ın kırmızı ışığına en uygun isimlere bir bakalım. Anlayacaksınız. Kırmızı beyaz. Bunu katlıyoruz. Bu Doğan'ın balığının ismi olabilir. Tamam. Bunu bu kenara koyuyoruz. Şimdi buna bakıyoruz.
de şu ağacı.
Kral balık. Bu da sarıya olur. Sarıya. Bunu başka bir yere. Bunu ben elime alayım. Kral balık sarıya olur.
Dur, olmadı.
Kırmızı iş. Kırmızı iş geldi. Kırmızı işte kırmızı Doğan'ın balığını olur. Doğan'ın balığı bildiğiniz gibi kırmızı beyaz. Bu ne? Bakıyorum.
Ay, ağaç uçuyor.
Yıldız. Yıldız. Yıldız da sarıya olur. Çünkü arkadaşlar yıldızlar sarı gibi olur ya. Yıldız da sarıya olur, değil mi?
Ya ağacımız çıkıyor arkadaşlar.
Bakalım şimdi. O zaman onu al. Ve güneş, bu da sarı olur. Arkadaşlar şu anda siz ters görüyorsunuz biliyorum. Tam görünmüyor biliyorum.
Oldu oldu. Ha işte oldu.
Şimdi açıyorum. Bakalım sıradaki. Sarış geldi. Yine sarıya.
Olur.
Turuncuya bulamadık mı yoksa? Renkli. Bunu da turuncuya verelim bence.
Olur.
Turuncunun çünkü çok az oldu.
Evet.
Al bakalım turuncu. Bu neymiş? Ponçik. Bu da turuncu olsun.
Ya.
Da turuncunun ama çok az oldu.
Evet de Ponçi'yi seve seve açmış. Çok seviyordum ya Ponçi.
Turuncuş geldi.
O zaman Ponçi alalım.
Ama da iki tane olmaz. Da o zaman buradan Bir tanesini alamayız.
Tamam alalım.
Yıldızı alacağız.
Tamam. O zaman ponçik de benimkinin olsun. Ponçik Bu mu?
Bekle. Bekle.
Bu mu ponçik? Ponçik değil mi? Ponçik mi bu? Ponçik. Ponçik.
Turuncu şu.
He.
Bu kırmızı iş. Kırmızı iş.
Kırmızı şey turuncuya verelim.
Ya senin iki tane oldu ama.
Evet, benim çok. Bu ponçik mi? Bu ponçik. Ponçik. Ponçik değil mi?
Yıldızı Doğan'ınkine verelim. Yıldızı. Bence turuncuşa verelim yıldızı.
Evet.
Ponçiği de sana verelim.
Evet. Ponçik mi?
Evet, bu ponçik.
Ponçik de benim aldığım.
Arkadaşlar ama ponçik çıkmayabilir de ha. Değil mi? Şimdi ilk önce Doğan'ın balığından başlayacağız. Şunları Şöyle.
Hemen alıyorum ben. İki tane ne?
3, 4, 3 tane. Şimdi Doğa gözünü kapat. Arkaya dön. Şimdi sallıyorum. Karıştıralım.
Tamam mı?
Evet. Seç bakalım.
Kesin şunda.
Ver bakalım.
Ponçik. Dur. Bakayım.
Kırmızı iş. Kırmızı iş Doğan'ın balığının adı.
İkincisinin adını da belli. İki tane var.
Senin mi? Ya bir tanesi zaten turuncu. Turuncu. Turuncu olan balığımız annemizin.
Evet.
İkimizin de bir tane var. Ondan iki tane olamaz. Kırmızı iş. Al bakalım.
Ama hayır aga, benim balığımın iki tanesi mi olacak?
Tamam, seç bakalım bir tane de. Dur, karıştıracağım. Dön arkana.
Ben adım gibi biliyorum.
Tamamdır, başlat.
Şu mu?
Söylemem.
Şu mu?
Ha, bir tencerede göstereyim ben.
Ak hangisi?
Ayda çok. Ay.
Bu değil mi?
Evet, ponçiği seçti. Ponçik kırmızı iş oldu balığının adı.
Bu da
Kırmızı beyaz.
çok uyumluydu ama ne yapalım, öyle çıktı.
Evet. Bunu da bırakıyoruz. Ve şimdi bakalım. Şundayız. Bakıyorum. Ve şimdi sarı da benim balığımda.
Şey,
Benim balığımda arkadaşlar.
Turuncu senin balığın değil mi?
Turuncu annelerin balığıydı.
Annelerin oğlum. Bence annelerin.
Turuncu annelerin. Daha al bakalım, hadi karıştır, ben arkamı dönüyorum.
Senin çok Anam, balıklar korktu. Balığın üstüne düştü tam aslan.
Ne?
Balıkların üstüne düştü tam aslan ya.
Ne düştü?
Aslan. Balıkların üstüne düştü tam.
Hangi aslan?
Ha, şurada şeyde.
Şuradaki yer. Örülü. Annem.
Bekle onun içine.
He?
Arkadaşlar şu anda balığımızın içinde bir şey kaçtı. Aldım. Aldım. Tüy kaçmış da içine. Aldım.
Hı, hadi bakayım.
Hadi bakalım karıştır sen.
Arkadaşlar en çok kralı mı istiyor?
Bilmem. Hadi.
Tamam.
Tamam mı?
Kral değil mi?
Dıt dıt. Kral balık geldi. Benimkinin adı da kral balık. Kral, kral, kral.
İkinci adı olmayacak mı?
Benimkinin tek adı olsun ve kral balık. Evet. Şimdi sıradaki annemin ve babamın balığı, ortak balıkları.
Anneleri.
Şimdi karıştırıyoruz. İki ismi olacak onların.
Pek.
Karıştırdık. Ve renkli.
Renkli çıktı annelere.
Evet, anneler renkli çıktı. Arkadaşlar videomuz bitti.
Hayır, hayır onlarınkini iki isim değil mi?
Ya iki isim olmasın ya.
İki isim olsun ya.
Tamam. Renkli turuncu renkli olacak bence ismi.
Bence de.
Bekleyin, karışan var mı? Karıştı mı ki renkler? Tamam, bu karışmamış. Bakıyorum. Tamam, bu benimkinin ismi. Evet. Bunu attım. Tamam. Yıldız da çıkabilir. Evet, şimdi karıştırdım. Daha bu sefer sen seç.
Şu olsun ya.
Ver bakalım. Ne?
Turuncu.
Turuncu. Daha seni göremiyorlar. Gelsene.
Turuncu.
Turuncu geldi. Renkli turuncu.
Aga okuyabildim, okuyabildim.
Ama yani şansa.
Buyurun.
Renk turuncu, renkli turuncu oldu adı. Bence gayet uyumlu oldu.
Bu videodan da
Benimkinin adı Kral Balık, Doğan'ınki.
kral, balık, kırmızı, ponçik.
Kırmızı Ponçik Doğan'ınki.
Bu videodan bu kadar şey gel.
Annemizinki de
Renkli turuncu.
turuncu, renkli turuncu, evet. Arkadaşlar balıklarımızın yeni videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Bu videodan bu kadar şey.
Sizden bir 100 beğeni bekliyorum.
Bildirimleri aç. Abone olmayı. Ay, ay, ay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir bu kadar şey görüşmek üzere. Hoşçakalın.